Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde MPLC'ye takılan genişletme modüllerinin operating sistem yazılımı güncelleme işlemi nasıl yapılır, bunu göstereceğiz. Tabii PLC'miz güncellenmiş olabilir, operating sistemi güncellenmiş olabilir. Bunların versiyonu eski olabilir. Daha düzgün çalışabilmesi için bunları da güncellememiz gerekmektedir. PLC'mizi online olduğumuz zaman bakınız burada bir tane modülümüz takılı. İki analog giriş, iki analog çıkış olan bir modül takılı. Şu an projeyi PLC'ye yüklüyorum. Evet, yükledik. Bakıyoruz. Burada bize zaten uyarı vermekte. Bakınız. Versiyonun farklı olduğunu göstermekte. Yapmamız gereken modüle çift tıklayıp burada açılan sayfada görüldüğü üzere eski bir sürüme sahipmiş. Bunu güncellememiz gerekiyor. Durdurulsun mu PLC? Evet. Upgrade et diyoruz. Bakın direkt modülümüzü gördü zaten. M0202AH 0.6 idi. Ne olacak? 1.02 olacak. Modülümüz seçildi. Upgrade et diyoruz. Evet, işlemimiz gerçekleşti. Görüldüğü üzere şu an versiyonda güncellendi. Bakınız uyarı da gitti. Artık bunu kullanabiliriz. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.